Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Depremin üzerinden 3 yıl kadar geçti. Özellikle merkez ilçemiz Dulkadiroğlu'nda hala enkazın, tozun, toprağın içinde yaşamaya mahkum insanlar var. Aylardır süren plansız yıkımlar, hafriyatlar, özellikle hafriyatlarda demirler alınıyor ve geri artıklar oraya bırakılıyor. Çevre Bakanlığı, Çevre Müdürlüğü veya valilik bunları denetlemiyor. İlçe adeta bir toz bulutu haline geldi. Yağmurların başlamasıyla birlikte çamur bataklığına dönüştü. Yollar geçilmez, kaldırımlar yürünmez halde, trafikler kilitleniyor, insanlar evlerinden çıkamıyor, esnaf dükkanına müşteri bekliyor. Özellikle ilçeye bağlı Çağlayan Cerit ve Bertiz yolu derhal yapılmalıdır. Vatandaşlarımız tozdan kurtulduk, çamura saplandık diyor. Kahramanmaraş'ta vatandaşın tek beklentisi insanca yaşamak. Teşekkür ediyorum.